Gönderiyorum sana. Şimdi sevgili izleyiciler devam ediyoruz e, programımıza. Şimdi hemen bir şey daha vereceğim size. Görüntü daha vereceğim. Şöyle kalsın. Tabii burada da müzik var ve telife tabi tutuluyor. Bir kere şunu sessize alalım. Alaaddin Çakıcı'nın danışmanı. Ak Gençlik Ocakları. Bakın tekrar söylüyorum. Ak Gençlik Ocakları Genel Başkan Yardımcısı Ferhat Aydoğan'ın kullandığı çakarlı aracın CİMER'e şikayet edildi. Emniyetin not aldık, denetimlerde rastlarsak işlem yaparız yanıtını verdiği anlaşalı birkaç dakika oldu deniliyor ve şimdi size o aracı paylaşacağım. Ak Ocakları, bunu da yeni duydum arkadaşlar. Başka bir şey vardı ama bir de Ak Ocaklar kurmuşlar. Alaaddin Çakıcı'nın yardımcılarından birinin e, başkanlık e, başkan yardımcısı olduğu Alaaddin Çakıcı'nın danışmanının Ferhat Aydoğan'ın kullandığı çakarlı araç sevgili izleyiciler. Ya arkadaşlar, bu yeraltı dünyasının, organize dünyanın aynı zamanda siyasi partiler içerisindeki etkinliğini görünce, atıyorum son olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanlarından, ülkücü danışmanlarından birinin tutuklandığı, e, Silivri'de otuz bir Mart seçimlerinden sonra seçimlerinden sonra meclis üyesi seçilen C H P meclis üyesinin, C H P'li meclis üyesinin Haydar Dümen'in eşine kurduğu tezgah, organize tezgahın ortaya çıkması ve tutuklanması. C H P'de, M H P'de fark etmiyor. AK Parti'de sevgili arkadaşlar. Her yerde varlar. Hatta hatta ilginç bir şekilde Ayhan Bora Kaplan'la Çankaya C H P yöneticilerinin sarmaş dolaş oluşlarını da bir kenara koyup tarihe not olarak bırakmak gerekiyor. Kısacası, kısacası sistem, neyse o cümleyi kurmayayım ama düzülenlerle düzenlerin mücadelesi devam ediyor. Düzenler kendi içinde gemilerini yürütüyorlar sevgili arkadaşlar. C H P'li, M H P'li, AK Partili hiç fark etmiyor. Eninde sonunda bir yerde buluşuyorlar, birlikte ülüşüyorlar. Yine şöyle e, söylemek gerekiyor. Bu ülkede M H P sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin dört bir yanında ocakları var. Yani teşkilatları var. M H P ilçe binalarından çok daha önemli. Buradan yılda ortalama üç dört bin tane genç mezun oluyor deyin. Yetişiyor deyin. Her yıl. Ve bu çocuklar, bu çocukların gelecekte yani okuyorlar, savcı oluyorlar, hakim oluyorlar, devlette memur oluyorlar, herhangi bir yerde bir şey oluyorlar, iş adamı oluyorlar. Ve M H P'nin onun için, M H P'nin onun içindir ki bitme, azalma şansı yoktur. Çünkü hep geriden gelen müthiş bir yeni nesil var. AK Parti de M H P'yi taklit etmeye çalışıyor bu ak ocaklar gibi ama ne yazık ki bir M H P olma şansları yoktur. Bir gün AK Parti iktidarını kaybettiğinde ne akı kalır, ne karası kalır, ne beyazı kalır sevgili izleyiciler.